Aromaterapi, botanik bitkilerin içerisinde esansiyel yağlara sahip olan bitkilerin yapraklarından, çiçeklerinden, meyvelerinden, meyve kabuklarından, köklerinden, rizomlarından, hatta çalılarından distilasyon yöntemiyle elde edilen bir yöntemdir. Esansiyel olan bitkiler yağlarını ve öz yağlarını, buna essential oil de deniliyor, vererek bu bitkilerden faydalanabiliyoruz. Aromaterapi tabii ki kullanırken çok dikkat edilmelidir. Çünkü bitkilerin içerisindeki öz saf yağlar kullanıldığı için bunların belirli dermal limitleri vardır. Aromaterapik bitkiler iki kısma da ayırabiliriz. Sabit yağlar ve uçucu yağlar olarak. Uçucu yağları tabii ki kullanırken direkt cildimize temas ettirmememiz gerekiyor. Sabit yağlarla bir karışım halinde kullanılabilir. Ayrıca aromaterapinin kullanıldığı alanlar kozmetik, kremlerde, her türlü kişisel bakım ürünlerinde kullanabiliyoruz. Koku olarak kullanabiliyoruz. Kişiler kendi kokularını oluşturabiliyorlar kimyasal ürün kullanılmadan. Temizlik alanında kullanabiliyoruz. Ayrıyeten antibakteriyel alanda antioksidan özelliklerinden de faydalanabiliyoruz. Kış geldiği zaman yaşadığımız en büyük sorunlardan biri cilt kuruluğudur. Çünkü kapalı alanlarda negatif iyon üretimi olmadığı için ve kalorifer de yakılacağı için daha çok bir cilt kuruluğuna maruz kalabiliyoruz. Bu cilt kuruluğunu tabii ki bu aromatik yağlarla giderebiliyoruz. Yani negatif iyonu evimizde de çoğaltabiliyoruz. Özellikle cilt kuruluğunun sebeplerinden biri de akarlardır. Yani biz yatak odamızdan başlayacağız bu cilt kuruluğunu giderme amaçlı. Çünkü akarların yatağımızda bulunmasından dolayı bir kuruluk oluşuyor. Bunları da en güzel gideren yağlardan biri de karanfil yağıdır. Karanfil yağının enerjisi bir milyonun üstündedir ki bu akarlarla savaşmada çok önemli bir rol oynar. Bunlarla ilgili sprey yapabiliriz. Yatağımıza, çarşafımıza sıkabiliriz. Ayrıca atopik dermatitle mücadele edenler için ilk önce tabii ki bu akarlarla mücadele gerekiyor. Ve evimizde tekrar bunları buhurdanlıkta kullanarak veya işte sprey şeklinde kullanarak negatif iyon oranını çoğaltabiliriz. İlk başta tabii ki bir akar spreyli yapabiliriz. Mesela yüz milimlik bir şişeye on damla okaliptüs, on damla nane yağı, on damla karanfil yağı koyarak güzel bir akar spreyi yapabiliriz. Sonrasında koklama tüpleri yapabiliriz burun tıkanıklığına karşı. Bu koklama tüplerinin içerisinde de mesela yine on damla karanfil, on damla nane, on damla niyoli, on damla okaliptüs koyarak gün içerisinde burnumuzun iki tarafına Damlatabiliriz. Çocukların yakasına koyabiliriz. Bu şekilde güzel bir burun açıcı olur. Ayrıyeten bu yağlardan oral olarak içerek de faydalanabiliriz. Mesela nane yağı. Nane yağı çok güzel gaz ve şişkinlik giderir. Bir damla içildiği zaman dört hafta boyunca günde bir damla o gazı ve şişkinliği gideriyor ve sindirim sisteminin daha rahat çalışmasına, hatta zayıflamaya bile faydası oluyor.